Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte bu vintage eldivenlerimizi yapacağız. Bakın şu kısım üste geliyor. Şöyle açıklık. Gerçekten çok güzel, çok şık oldu bence. Ben böyle koton pamuklu iplerle yaptım. Üzerine işte montunuzu ya da bir ceket giydiğinizde bence çok daha şık duracaktır. Bakın bu şekilde görünüyor. İç kısmı da şöyle. Burasını da düzeltelim. İç kısmı böyle, dışarıdan da bu şekilde görünüyor. Bence çok şık, çok güzel oldu. Şimdi hemen sizlere yapımını göstermek istiyorum. Ama öncesinde iplerimi göstereyim. Koton ipler var. %50 pamuk, %50 akrilik olan ipleri kullanıyorum ben. Bunu birçok markada bulabilirsiniz. Ve bunları da 3 milimlik bir tığ ile öreceğim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Kahverengi ipimi elime alıyorum. Sabitleme zincirimizi yapıyoruz önce. Zincir çekiyoruz. Zinciri aslında kendinize göre çekmeniz gerekiyor. Şimdi göstereceğim. 2, 3, 4, 5. Şimdi şöyle 40 tane zincir çektim. Bakın ben kendi istediğim boyuta göre yapıyorum aslında. Sizler de elinizin ölçüsünü alarak yapabilirsiniz. Bu boyu olacak. Şu alt kısmının çok uzun olmasını istemiyorum. Şimdi yarısı burada duracağını düşünelim. Alt kısmı da şuraya kadar inmesi gayet yeterli bence. Yani bu boyut olacak. 40 tane yaptım. 40'ın üzerine 2 tane daha zincir çekiyorum. Yani yapmak istediğiniz sayının üzerine 2 tane daha zincir çekmeniz gerekiyor. Şimdi 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü zincirime batıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde batıp tek seferde çekiyorum. Batırdım, aldım, tek seferde çektim. Bütün zincirlerin tepesine aynı işlemi uyguluyoruz. En sona kadar yaptım. Tüm zincirlerimin tepesine batarak yaptım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Bakın tersini çevirdim. En baştakine değil de şöyle arka kanadına batıyoruz. Tek kanadına ve arkadakine batıyoruz. Yani burada lastik yapacağız artık. Sık iğnemi yaptım. Tek kanadına batarak arkadan doğru şöyle çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Arka kanadına battım. Çektim. Sık iğnemi oluşturdum. Bakın sadece arka kanadına batarak yapıyorum.
Bu şekilde yapıyoruz. Burada da dönüşlerde bir tane zincir çekiyoruz. Şu en dibe hemen köşesine batmıyorum. Bir tane atlayıp öyle batıyorum. Diğer sırada onu daha net göstereyim size. Yani sayısını karıştırmayın. Eğer ki bir eksik bir fazla yaparsanız şöyle dümdüz çıkamazsınız yukarıya. Böyle zikzaklı olur ve gerçekten kötü bir görüntü olur o zaman da. Kaç sıra yaptıysanız, yani kaç zincirli yaptıysanız ona göre devam etmeye çalışın. Şimdi sona kadar geldim. Şu sondaki bakın bir tane daha böyle bir tırnak gibi bir çıkıntı var. Onu da örüyorum. Bunu da atlamayın. Bir tane de bunu ördüm. Bir zincir çektim. Yine döndürdüm. Bakın burada son yaptığımı örmüyorum. Bir tane atlayıp diğerini örüyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Yine dediğim gibi arka kanadına batarak, yani istediğimiz ölçüye gelene kadar, elinizin ölçüsüne ulaşana kadar sadece bu işlemi yapıyoruz. Sadece bu şekilde devam ettireceğiz. Bir sıra daha öreyim, bir tane daha dönüş göstereyim sizlere. Daha sonrasında ben istediğim ölçüye gelene kadar örüp geleceğim. Yine son aşamaya kadar geldim. Bakın yine sonda şöyle şu kısım var. Bunu da atlamadan batırıp burayı da örüyorum. Bir tane zincir çektim. Yine ters çevirdim. Bakın şuradaki şunu örmüyorum. Döndürdüğümde şu ilk değil ikinciye arkadan batıp ikinciyi örüyorum. Yani bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. İlk tepeyi atlayıp bir sonrakine batarak örüyorum. Bu şekilde yaparsanız köşelerde daha düzgün bir görüntü elde edersiniz. Eksiltme ve çoğaltma yapmamak adına da bence ara ara kaçırabilirim diyorsanız kendi kendinize, o zaman da sayabilirsiniz. Kaç sıra işte başlamıştınız, kaç sırayla <laughs> devam ediyorsunuz. Ara ara sayarsanız da daha düzgün olur. Şimdi ben bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Bakın bu şekilde görünecek. Şöyle oluyor. Elimi döndürecek yani ne kadar olacak. Ara ara ölçerek yapabilirsiniz. Şimdi ben tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, bakın şu şekilde tamamını ördüm ben. Anlattığım şekilde dümdüz ördüm. Bu şekilde görünüyor. Şimdi şöyle bileğimi açacağım biraz. Bakın şu şekilde sardığım zaman bana tam olması gerekiyor. Böyle şurası biraz sıkı tutarsa eğer ki daha iyi olur. Çok bol bol yapmayın bence. Şu şekilde bunu birleştireceğiz şimdi. Şu şekilde katlıyorum.
Şimdi hemen şöyle karşısındakine batacağım ve birleştirme yapacağız. Direkt iki çiftli batıyorum. Bakın arkaya ya da öne değil, bu sefer çift battım. Karşıya da şöyle çift batıyorum. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde devam etmeye özen gösterirseniz düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Şu kadar bir boşluk bıraktım. Şöyle bir kesmeden elime takıp bakacağım. Şöyle düşünün. Burayı ters çevireceğiz. Bu şekilde görünmeyecek. Şöyle bence benim elime gayet oldu. Şöyle olduğunu düşünürsem buradan da artık örmeye başlayacağız üzerine. Bu kadar yeterli. Şu arada 12 tane ilmek boşta kalmış oldu yani. Şimdi bir ters çevirelim. Bakalım nasıl görünüyor. Bakın bu taraftan da böyle birleştirme yaptığımız için de gayet düzgün görünüyor. Sanki devam etmişiz gibi. Böyle oldu. Şimdi burada yapmamız gereken, bunu şu şekilde katlayacağım. Bunun üzerinden doğru öreceğiz. Yani ayrı bir parça yapıp dikmiyoruz. Bunun üzerinden direkt öreceğiz. Şu tam ortadan başlayacağım ben örmeye. Ama katladım ya mesela. Şuradan bir sayacağım. Şu kısımları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10.ya batacağım. Burada kaçırmadan hep şöyle aynı yerden döndürmeniz gerekiyor. Eğer ki kaçırırsanız, işte mesela biraz arkadan battınız yanlışlıkla, biraz daha aşağıdan battınız. Şuradaki şu tırnakları bakın şuradan sayarak doğru yolu bulabilirsiniz. Ben şimdi 10.ya batarak başlayacağım ama önce şu ortadan örüyoruz. Bu rengimi aldım elime. Önce sabitleme zincirimizi yapıyoruz. Bir tane sabitleme zinciri yaptım. Bakın tığıma doluyorum. Direkt şu orta kısma böyle batıracağım. Bakın tam ortası birleşim noktasına batırdım. Ve 1, 2, 3. 3 seferde çıkıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrar doladım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.ya batacağım dedim. Ama önce burayı da örüyorum ben. Bakın sadece şu başlangıçta şu kısmı örüyoruz. Onu da böyle şuraya batıyorum. 1, 2, 3. 3 seferde ördüm. Şimdi tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Doladım. Bu sefer bakın şu tırnaklara batıyoruz. Şu kısma battım.
1, 2, 3. 3 seferde çıktım. 2 tane zincir çektim arada. Yine doladım. Yine hemen bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde örüyoruz. Bir kere doluyorum ama 3 seferde çekiyorum bakın. Dikkat ederseniz bir kere doluyorum sadece. 3 seferde çıkıyorum. 2 zincir, aralarda hep 2 tane zincir çekiyoruz. Ve bir kere dolayıp 3 seferde çıkıyoruz. 1, 2, 3. Son aşamaya kadar geldim. Bakın en sondaki kısma da battım. Burayı atlamayın. Yine 2 tane zincirimi çektim. Şimdi burada birleştirme yapacağım. Şu trabzan tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Bir tane daha kaydırma yapmam gerekiyor. Şu aradaki zincirlerin olduğu yere geçmek için bir kaydırma daha yaptım. Şimdi toplamda 5 tane zincir çekerek yukarıya doğru çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yine tığımı bir kere doladım. Şimdi örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 seferde çıktım bu şekilde. Şimdi burada 1, 2 zincir çekeceğim. Doladım. Aynı yere, aynı zincirlerin içine 2 tane daha üçlü trabzan grubu yapıyorum. Şöyle burayı yapıp hemen göstereyim. Bakın 5 zincirle yukarıya çıktım. Bu 5 zinciri bir trabzan kabul ediyoruz. Yanına bir tane üçlü trabzan yaptım. Araya 2 tane zincir çektim. Yine aynı boşluğa 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Burada tekrar doladım. Bir tane bu kısmı boşluğu atlıyoruz. Bakın buraya yaptım, buraya atladım. Şimdi bir yanındakine hemen batıyorum. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Bir tane yapacağız, bir tane atlayacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Bakın 2 tane zincir çektim yine. Yine aynı yere batıyorum dikkat ederseniz. Bu şekilde bir grup daha oluşturdum. Bakın 1, 2. Arada da bir tane atladım, doladım. Şimdi bunu atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum hemen. 2 tane üçlü trabzan grubumu yapıyorum. 2 zincir çekiyorum, doluyorum. Yine aynı yere batıp 2 tane üçlü trabzan grubu yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde bitirdik. Şimdi yine şuraya birleştirme yapacağız. Bakın şurada dikkat etmeniz gereken şu alt kısmı, yani şu trabzanların sayısı 24 oldu bende. Yani 23 olursa eğer ki, hani şurada bir tane arada boşluk bırakıyoruz ya, denk gelmez, ona dikkat edin. Çiftli olması gerekiyor yani.
Şöyle şu trabzan tepesinden doğru şöyle birleştirdim. Kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yaptım. Şimdi bir yanındaki tepeye batıp bir tane daha kaydırma yapacağım. Çünkü şu araya geçmeye çalışıyorum. Biraz dar burası. Şöyle kaydırdım. Bir tane daha kaydırıp bakın şu araya zincirin çekildiği yere gelmiş olduk. Şimdi burada da 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirle yukarıya çıktım. Burada tığıma 1, 2 kere doluyorum bakın. 2 kere doluyorum. Artık burada dörtlü trabzan yapacağım. 2, 3, 4. 4 seferde çıktım yukarıya. Tekrar 2 kere doladım. 1, 2, 3, 4. 2 tane zincir çekiyorum. Yine 2 kere doladım. Yine aynı yere batıyorum. Dikkat ederseniz. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde burayı bir örelim. Hemen tarif edeceğim size de. 2, 3, 4. Şimdi bakın burada nasıl yaptık? Üçlü trabzan grupları oluşturduk. Artık bu sırada üçlü trabzan grupları oluşturuyoruz ve dörtlü trabzan yapıyoruz. Şu aralara sadece batmıyoruz. Şu zincir, iki zincirlik yerlerin hepsine batıp aynısını yapıyoruz. Bu sırada da tamamen bu şekilde ilerleyeceğiz. 3, 4 seferde çekiyorum. 2 kere doladım. Bakın üçlü gruplar halinde oluşturacağız bunu da. 1, 2 zincir yine. Bu şekilde hepsini tamamlayıp geleceğim. Üçüncü sıramızı da bu şekilde bitirdim. Tekrar şöyle trabzan tepesine doğru batıp birleştirmemi yapıyorum. Yine kaydırma yöntemiyle bakın yan tarafa doğru geçeceğim. Bir tane de buraya kaydıralım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi tekrar çektim. Artık son sıraya yapıyorum. Bakın şu şekilde böyle yayıldı. Fırfırlı bir görüntü elde etmeye başladık. Bu sırada yaptığımın aynısını son sırada da yapıyorum. Yine bakın şu iki zincirlik boşluğa battım. 1, 2, 3, 4 seferde çektim. 2 kere doladım. Yine 1, 2, 3, 4 seferde çektim. Arada yine 2 tane zincir. Yine aynı noktaya batıyoruz.
4 seferde çıkarttım. Üçlü grup oluşturacağız. Son sıramızı da yapıyoruz. Yine bu aralara batmayıp iki zincirlik boşluklara batarak yapıyoruz. Böyle devam ettirelim. Artık bitmek üzere zaten, son aşamamıza geleceğiz. Bu sırayı da bitirip tekrar buluşalım. Dördüncü sıramızı da bitirdik. Yine şuradan batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle <laughs> kaçırdık. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi artık böyle biraz toparlamak istiyorum aslında ben bunu. Trabzanların tepesine batarak şöyle sık iğneler yapıyorum. Ve şu iki zincirlik boşluklara batıp sık iğneler yapıyorum. Bu iki zincirlik boşluğun içine 3 tane sık iğne yapıp yine trabzan tepelerine batıp şöyle sık iğneyle böyle daha düzgün durmasını sağlayacağız aslında. Bütün trabzan tepelerine yapıyorum. Sona kadar yaptım. Bir tane de zincir çektim. Buradan kesiyoruz artık. Şimdi iplerimizi temizlemeden önce hemen şöyle bir bakalım. Artık tamamladık. Eldivenlerim hazır. <laughs> Ben yarın hemen bunları kullanırım herhalde. İşte bu şekilde oldular. <laughs> İplerimi de temizlediğim zaman tamamdır. Takıldığınız herhangi bir yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Instagram üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımı da şöyle bir köşeye yazıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.